Schönen guten Tag, Rojbaş, Buenos Dias, Kalimera, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir pazartesi ve yine bugün hükümetin basın toplantısına katıldım arkadaşlar. Ee, benim merak ettiğim, sizlerin merak ettiğini düşündüğüm ve açıklığa kavuşturulması gerektiğini düşündüğüm soruları yönelttim diğer meslektaşlarım gibi. Şimdi biliyorsunuz bugün Instagram'da bir resim paylaştım, daha doğrusu storylerde. Ben böyle çok merak ediyorum gittiğim mekanların, kurumların e, tuvaletleri çok önemli. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? E, gerçekten bunun önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Gerçekten böyle gittiğiniz mekanın tuvaletleri eğer temizse, içeriye girdiğinizde bir havalandırma, doğru düzgün çalışan bir havalandırma, sıcak su ellerinizi yıkarken, sabun varsa sabunun yanına hele ki bir de böyle bir el kremi koymuşlarsa, e, ellerinizi sildiğiniz e, havlular, yani o kağıt havluların kalınlığı, tuvalet kağıtlarının kalınlığı, tuvalete girdiniz, kapıyı kapattınız, montunuzu asabilecek bir yerin olup olmaması. Bakın bunlar önemli detaylar. Kapı altında boşluk olup olmadığı. Yani ses içeriden dışarıya, dışarıdan <laughs> içeriye girebilir mi, çıkabilir mi? Bunlar önemli detaylar. Ben de bazen böyle e, gittiğim yerlerden paylaşıyorum sizlerle. Ne bileyim, ben merak ediyorum. Sizin de merak edeceğinizi düşünüyorum yani. Neden olmasın? Bu da bir bilgi sonuçta. Evet, e, şimdi bugün tabii ki e, hükümetin basın toplantısı yaptığı binanın tuvaletlerinden çok daha <laughs> önemli konularımız var. E, üç başlık e, sizin için derledim bugün. Kazakistan tabii ki, Kazakistan'da yaşananlar e, Alman hükümetinin de dikkatini çekiyor. Bu konuda ne düşünüyorlar? Kazakistan'la ilgili çok önemli bilgiler vereceğim size. E, ve belki de bilmediğiniz bilgiler. Mesela işte dünyada üretilen uranyumun yüzde kırkının Kazakistan'da üretildiği. Ve Almanya bakın bu konuda neler yapmış şimdiye kadar. Sonrasında korona ile ilgili benim merak ettiğim bir şey vardı. Geçen hafta biliyorsunuz işte Berlin'in e, işte başbakanı ve belediye başkanı aslında e, dedi ki işte aşı olmak istemeyenlerin çoğunluğu, daha doğrusu şöyle söyledi, göçmenler arasında aşı karşıtlığı daha yüksek. Şimdi bunu söyledi ama bir istatistik yok bu konuda. O yüzden ben kendilerine bu soruyu yönelttim. Son olarak da arkadaşlar kışın hepinizin dikkatini çekeceğini düşündüğüm bir haber var. Ee, biliyorsunuz şimdi bu enerji giderleri arttığı için, enerji fiyatları arttığı için sizin de mesela kalorifer faturalarınız falan daha yüksek gelecek. Bununla ilgili bir devlet desteği geliyor. Bununla ilgili size bazı gelişmelerden bahsedeceğim. Şimdi ise öncelikle şeye bakalım. Alman hükümeti Kazakistan'da yaşananlar konusunda e, dedi ki spesifik bir açıklama yapmadı. Sadece şunu söyledi. Vatandaşların kaldığı, maruz kaldığı şiddetin farkındayız. Şiddet kabul edilebilir bir araç değil ve diyerek federal hükümet şiddet ortamının e, bitirilmesi, acilen bitirilmesi çağrısında bulundu. E, uyarı yapmadan ateş emrinin acilen durdurulması gerektiğini söyledi.
Bu arada işte az önce bahsettiğim gibi e, dünyanın e, uranyum kaynağı neredeyse işte yüzde kırkı, yani az bir şey, az buz bir şey değil. E, bunun Kazakistan Kazakistan'da üretildiği ve Almanya'nın bu konuda ne düşündüğü soruldu. Ama bu konuda hükümet yetkilileri bir açıklama yapmadı. Şimdi o yüzden size bununla ilgili biraz hemen o sırada ben araştırdım. Ee, birkaç önemli bilgi vermek istiyorum sizlere. Belki de biliyorsunuzdur, belki gözünüzden kaçmıştır. Şimdi e, uranyumun, tüm dünyada üretilen uranyumun yüzde kırkı Kazakistan'da arkadaşlar. O yüzden mesela ben baktım altı Ocak'ta yapılan haberlerde e, uranyum fiyatlarının birdenbire sıçradığı, işte borsada şu anda önemli gelgitler yaşandığı e, haberlere çıkmaya başladı. Peki Almanya bu durumda ne yapmış geçmişe baktığımızda? Almanya iki bin on iki yılında Kazakistan'da bir ham madde anlaşması yapmış. Çünkü e, Kazakistan'da yüzden fazla farklı metal ve mineralin bulunduğu biliniyormuş. O yüzden e, Almanya iki bin on iki yılında böyle bir ham madde anlaşması yapmış. Bence önemli bir bilgi, ilginç bir bilgi. Çünkü şöyle bir şey var. Almanya biliyorsunuz işte e, yeni geliştirilecek yeşil teknolojiler konusunda e, dünyada e, birinci ülke olmak istiyor. Böyle bir e, hedefi var en, en azından yenilenebilir enerjiler konusunda, hidrojen konusunda. Hidrojen biliyorsunuz artık e, sıkça duyduğumuz e, ve belki de yeni teknolojilerin bazında, temelinde yer alan bir şey olacak. Ve o yüzden Almanya için Kazakistan'dan gelecek ham maddeler çok önemli. Diğer yandan Almanya için, daha doğrusu Avrupa için de bir önemi var. Kazakistan işte Avrupa ve Asya arasında bir köprü konumunda da e, olabilir. Bu, bu nedenle coğrafi olarak, coğrafi olarak baktığımızda bir stratejik öne-, özelliğe sahip. Bir, e, bu konuda bulduğum bir ilginç bilgi daha var. O da e, Kazakistan'ın Sovyetlerin uzun bir, uzun yıllar boyunca nükleer test sahası olarak kullanıldığı bilgisi. Ne kadar ilginç değil mi? Ve bakın bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar Kazakistan'da dört yüz elli nükleer patlama yaşanmış. Çok ilginç. Kazakistan dünyanın en büyük dokuzuncu ülkesi, yüz ölçümü. E, dolayısıyla Almanya'nın ticaret yaptığı ülkeler sıralamasındaysa iki bin yirminin verilerine göre elli üçüncü sırada. İki ülke arasındaki ticari ha-, ticaret hacmi üç nokta seksen altı milyar euro ve Kazakistan'da dört yüz seksen Alman şirketi bulunuyor. Bence ilginç.
Bu bilgiler e, çerçevesinde yorumladığımızda Alman hükümetinin Kazakistan'da yaşananlara e, spesifik açıklamalar yapmamış olması ilginç bence. Bu benim şahsi yorumum. Biliyorsunuz yorum yaptığımda bunun altını çiziyorum. Biraz daha az önce verdiğim bilgiler objektif bilgiler. Bu benim basın toplantısından sonra sizin için yaptığım çıkarım. Çünkü bazen yazıyorsunuz işte bunu yorumlarsanız daha iyi olur şöyle böyle falan. Hayır arkadaşlar, bazı bilgiler objektif. Onları hiç yorumlamadan vermek daha doğru, daha mantıklı, daha doğru. Ee, diğer yandan yorum da yaptığımı söylüyorum zaten. Bu benim yorumum. Ama bu ikisini sürekli birbirinden e, ayırmak benim için çok önemli. Gelelim şimdi korona haberlerine. Biliyorsunuz Almanya'da bir korona e, aşısı mecburiyetinin hayata girmesi söz konusu. Şimdi denildi ki ne zaman bu hayata girecek, ne zaman yasallaşacak? Ve hükümet yetkililerinin cevabı şu oldu. İşte e, Başbakan Scholz aşı mecburiyetinin gelmesini istiyor ama meclisin bu konuyu, federal meclisin tartışması gerekiyor. E, ve biz meclisin işlerine karışmıyoruz. Scholz bunu istiyor ama meclis ne zaman karar verirse o zaman olacak. Yani ne zaman hayata geçirileceğine dair bir şey yok. Diğer yandan şöyle bir şey var. Hani hepçe sorulan bir şey. Kim nasıl kontrol, kontrol edebilir bunu? İçişleri Bakanlığı'ndan bu konuda bir açıklama yapıldı ve dedi, denildi ki e, polis bu duruma hazırlıklı. Eğer kontroller esnasında e, Bundespolizei, yani federal çapta görev yapan polisin e, yardım etmesi istenilirse polis e, bu devreye, bu devrede e, İçişleri Bakanlığı'na ve Sağlık Bakanlığı'na yardım edecekmiş. Evet, biliyorsunuz polis çok fazla bir şekilde dahil olmuyor aslında Almanya'da ama bunun bu şekilde, bu netlikle söylenilmesi önemli bence. Şimdi gelelim diğer yandan e, aşı e, karşıtlığı demeyelim ama geçen hafta biliyorsunuz işte Berlin'in e, belediye başkanı e, Franziska Giffey dedi ki biz işte e, aşıya karşı duyulan endişelerde, e, endişeler hakkında şunu biliyoruz ki işte bu Impfskepsis göçmenler arasında çok daha yüksek. Şimdi beni biliyorsunuz böyle şeyler duyduğum zaman sinirlerim tepeme sıçrıyor. Çünkü neden? Bu konuda verilen bir istatistik yok. Bu konuda neden bir istatistik ya da veri ya da kaynak yok biliyor musunuz? Çünkü siz bir insan, bir hasta e, hastaneye gittiğinde korona olup olmadığı konusunda ya da işte aşı olup olmadığı konusunda size hiçbir anket, hiçbir kamuoyu araştırması, hiçbir kurum size pardon sizin göçmen e, background'unuz var mı diye sormaz. Bu yasak. Yasak olan bir e, yani sorulması yasak olan bir e, e, bilginin bilgi hakkında e, herhangi bir veri olmadan böyle bir şey söylemek yanlış. Yani siz bunu neden söylüyorsunuz ki? Yani ben bunu anlamıyorum. Bu çünkü hani koronanın başından beri çıkan işte göçmenler arasında şöyle tabii ki var, tabii ki ben bilmiyor muyum? Siz biliyorsunuz bunu, yani biz sürekli videolarda bunu konuşuyoruz. Ee, ve ben de elimden geldiğince bilgi vermeye çalışıyorum. Ama bu şu değil. Göçmenler arasında daha yüksek.
Nereden biliyorsunuz? Kaynak verin yani, kaynak paylaşın, bize diyelim ki tamam, doğru söylüyorlar. Ama böyle yapmak, çünkü işte hep şey vardır böyle, hep böyle günah keçisi aranır genellikle. Ya arkadaşlar, göçmenler arasında da var, insanların endişeleri Almanlar arasında da var. O yüzden e, bu soruyu yönelttim kendilerine. Dedim ki bu e, verilerin saptan, neden saptanmıyor bu veriler? Yani hangi argümanlarınız var? Çünkü ben artık öyle bir noktaya geldim ki açıkçası ben de istemem böyle bir kamuoyu araştırmasında, pardon sizin kökeniniz nereden falan sorulmasını istemiyorum. Sizi ne ilgilendirir? Ben burada yaşıyorum, vergimi ödüyorum, bu kadar bir vatandaşım. Ama eğer bu tip durumlar, e, bu bilgilerin eksikliği, insanları, bazı grupları, bazı azınlık grupları e, bir günah keçisi haline getirmek için kullanılacaksa o zaman bir dakika, madem öyle tamam, o zaman şey yapalım. Buyurun hepimiz bu verileri e, görelim, paylaşalım, ona göre doğru doğru konuşalım. Yoksa herkesin kafasından, biliyorsunuz bu konuda ben çok hassasım. E, siyasetçilerin neden sürekli bu tip şeyleri dile getirmeleri, getirdiklerinde e, anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Neyse. İkinci bir soruda, biliyorsunuz siz bana geçen hafta sonu, e, yani bu hafta sonu birçok soru geldi bana, işte Kuzey Ren-Vestfalya ne zaman geçerli olacak, işte çocuklar okula gittiğinde de aşı olacaklarmış, e, pardon Schnell test yapacaklarmış, aşı olup olmaması önemli mi değil mi falan diye. Ben de dün Twitter'da da paylaştım hatta, dedim ki neden merkezi bir kurum yok ya, merkezi ya da bir makam, bir daire. Çünkü Almanya'da biliyorsunuz işte farklı on altı tane eyalet var. Her eyalet kendi kararlarını verebiliyor. E bu durumda şimdi vatandaş haksız mı yani? Hani kafa karışıyor. Tamam, siz hükümet olarak bir araya geldiniz. Bazı kararlar verdiniz. E bir eyaletin başbakanı diyor ki ben o kuralları uygulamayacağım. Diğer bir eyaletin başbakanı diyor ki biz işte ocağın sonunda. Arkadaşlar bir merkezi bir şey olsun. Bu soruyu yönelttim kendilerine. Dedim ki yani çok büyük bir kafa karışıklığı oluyor. Neden hala merkezi açıklama yapabilecek bir yer yok? Hem merkezi hem de farklı dillerde bilgi verebilecek. Böyle bir şeyin planlanmadığını söylediler. Çok güzel. Planlanmamış olması, planlanmaması gerektiği anlamına gelmiyor sonuçta. Ama ben bunu sürekli dile getireceğim. Çünkü sadece bu, bunun için değil. Yani yarın öbür gün yaşanabilecek herhangi bir kriz durumu içinde. Bilmiyorum, bana saçma geliyor yani. Saçma değil. Aslında bir buçuk senedir, ben iki senedir ya da bu konularla sürekli böyle haşır neşir olduğum için ve bu konularda bilgi bulmanın benim bile, hani ben bile o kadar zorlanıyorum ki siz bana yazıyorsunuz, ben, ben oturuyorum araştırıyorum bir defa yani. Ben bile bilmiyorum kafadan. E, mesleği bu olan bir insanın bilmemesi, evet, vatandaşlar ne yapsın yani? Herkesin işi gücü var, herkes benim gibi yirmi dört saat oturup haber izlemiyor ki. Ki ben de dediğim gibi oturup izlememe rağmen eyaletlerde, her eyalette ne olduğunu bilemiyorum ki ben de.
Vallahi ben bunun peşini bırakmayacağım. Böyle bir merkezi bir daire lazım. Şimdi bu şey konusunda da ben geçen sene bu tartışmayı burada hükümet çevrelerinden bazı insanlarla yürüttüm. Bu göçmen kökeni konusunda. Şimdi şunu da söyleyeyim. Hükümetin e, hükümet çevrelerinden aldığım bazı <laughs> bilgilere göre şunu söylediler bana. Dediler ki yani göçmen kökeninin e, saptanması vatandaşlara, göçmen kökenli vatandaşlara nasıl bir sinyal verir? Bunu da düşünmemiz lazım. Diğer yandan e, bir kişinin göçmen kökeni olup olmadığını neye bağlayarak verebiliriz? Yani işte dedesinin gelmiş olması mı Almanya'ya, kendisinin gelmiş olması mı? Üç nesildir burada. Yani hangi nesilden itibaren göçmen kökeni ortadan kalkıyor ki biz bu insanlara göçmen kökenli veya değil diyelim? Haklı, haklılar. Buna da hak veriyorum. Ama dediğim gibi madem böyle, madem hükümetin bu konuda da bir hassasiyeti var, bu kadar ince düşünüyorlar, güzel. Ama o zaman lütfen siyasetçileri de çıkıp bu tip açıklamalarda bulunmasınlar. Doğruyu yansıtmayan, istatistikleri olmayan, kaynağı, verisi olmayan bir bilgi diyecektim. Bilgi değil o tabii ki. Söylemlerde bulunmasınlar. Evet, son olarak güzel bir haberim var size. Gördüğünüz gibi bu konuda hep sinirleniyorum ben. Sinirleniyorum yani, gerçekten sinirleniyorum. Ama diyeceksiniz ki siyasetçi bunlar. Evet, maalesef öyle. O yüzden hep diyorum. Ben bir gazeteci olarak kendimi siyasetçilerden hep daha yüksek bir konumda görüyorum. Niye biliyor musunuz? Onlar işine gelmediğinde yalan söyleyebilirler. Onlar kendi partilerine uymadığında Partei disiplini diye bir şey var. Parti disiplini. İşte partinin çıkarlarını önde tutarak bazı bilgileri saklayabilir, bazı şeyleri yapmayabilir, bazı şeyleri bilerek yanlış olarak lanse edebilirler. Bir gazeteci olarak benim böyle bir imkanım yok. Benim için bilgi neyse, doğru bilgi neyse odur. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir siyasetçi sallayabilir, yalan söyleyebilir. Artık biz bir şekilde de alıştık buna, değil mi? Bazıları yapıyor çünkü bunu bilinçli bir şekilde de. Bir gazeteci olarak benim yalan söyleme ihtimalim yüzde sıfır. İyi bir gazeteciysem yüzde sıfır. O yüzden hiç kusura bakmasınlar, ben kendimi onlardan daha yüksek bir konumda görüyorum. Etik olarak. Böyle. Onlar bizim hizmetçilerimiz aslında arkadaşlar. Onlar bizim için çalışmak zorundalar. Çünkü onların maaşlarını biz veriyoruz. Vergilerimizle biz veriyoruz. Okey. Siz de kendinizde bu gücü hissedin her zaman. Evet. Şimdi e, biliyorsunuz enerji fiyatlarında Almanya'da yükselen enflasyon nedeniyle enerji fiyatlarında da giderlerinde, masraflarında bir yükselme oldu. E, şimdi Bild'de yapılan bir habere göre yirmi altı Ocak'ta hükümet e, kabinesi e, sizin bu kalorifer faturalarınıza e, eğer çok daha yüksek geliyorsa ve siz bunu ödeyebilecek durumda değilseniz böyle bir destek sunacakmış.
E, bu yüzden işte bu haber doğru mu? Ne zaman doğruysa ne zaman e, bu hayata geçirilecek ve ne kadar yardımda bulunacak diye soruldu. Şimdi Bild yirmi altı Ocak diyor ama hükümet yetkilileri bu konuda hiçbir şey söylemediler. Hiçbir açıklamada bulunmadılar. Yeri geldiğinde biz bunu söyleyeceğiz dediler. E, eğer böyle bir şey olursa Bild'in bazı, yaptığı bazı haberler, aldığı insider bilgiler doğru çıkabiliyor. E, bu belki de gerçekten böyle bir hükümet desteği söz konusu olabilir. Ama bu konu benim e, hep aklımda, bunu sürekli dile getirmeye devam edeceğiz. Ve e, kesin bir şey, kesin bir bilgi olduğunda da ben sizlerle bunları zaten paylaşacağım. Ve bu yardımdan, destekten faydalanmak için neler yapmanız gerektiğini de bu kanalda anlatacağım. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Haftaya pazartesi tekrar e, hükümetin basın toplantısında olacağım. Salı günleri biliyorsunuz Julia Grana ile yaptığımız bir muhabbet var. Bu haftanın konusu salı akşam akşamı. Julia nasıl Türkçe öğrendi, ben nasıl Almanca öğrendim? E, hep sorulan da bir soruydu aslında bu, nasıl Almanca öğrendiniz diye. Onunla ilgili birkaç böyle bir e, yani benim yaptığım ve işe yaradığını düşündüğüm metodlar var. Onlardan bahsedeceğim. Perşembe günü biliyorsunuz bir konu, bir video olacak. Konuyu vallahi bu hafta ben de bilmiyorum. Henüz <laughs> hazırlanmadım. İyi bir konu olur. Ama geçen hafta kripto ile ilgili biliyorsunuz Almanya'da kripto parayla ilgili e, duruma bakmıştık. Yasal durumlara bakmıştık. Bir izleyiciden gelen beş soru vardı. Onları yanıtladım. Sormak istediğiniz sorular varsa Almanya ile ilgili yorumlara yazın. E, net bir şekilde formüle edin sorularınızı. Ben onlara cevap vermeye çalışıyorum. Pazar günleri de biliyorsunuz Türkiye Almanya basınına, Alman basınına nasıl yansıdı diye böyle bir derleme yapıyoruz. E, onu da izleyebilirsiniz henüz izlemediyseniz. Teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.